Kalk bakayım, ayağa kalk. Köle. <laughs> Onun avradını duvarları yıktı hayvan herif.
Dur ha. Ha. Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Kanka eşeği yıktın. Götünle. <laughs>
Öyle. Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum, Battlefield altı açık beta'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Beşiktaş arkadaşlar.
Furkan kardeşimle beraber uzun zaman sonra kardeşimle beraber
Valla sonunda denk geldik ha.
Taliban sikenler beni biraz saldı, o yüzden
Millet, millet diyor ki bir tane parlak çocuk var diyor kanalda. Nerede diyor anasını satayım. Görünmüyor diyor videolarda ya.
baba burada baba.
Ananas.
Oğlum.
Aa!
Nerede o?
Sağda sağda sağda. İşaretledim bak. yirmi beş metre evet. İki kişi kanka. Birisi aşağı atladı karşında. Birisi hala orada.
Baba bayıldım.
Aa, sen mi düştün? Tüh be kardeşim be. Şehit olmuş Gert.
Eee şehit olmuş. Kanka bu harita da çok iyi lan.
Harita çok iyi kanka bu arada evet. Ben bir tane şeyde oynadım.
Ben de öldüm ya.
Bayağı açık bir alan vardı şey gibi. B F birdeki şey vardı ya. Çöl vardı ya, onun gibi böyle mama herkes pusuyor ama burası çok iyi. Daha dar yerler, sokaklar falan on numara. Nereye gidiyoruz bu arada? B'ye mi gidiyoruz?
Şimdi bakayım bir dakika, ben o şey yapacağım kanka.
Yap yap, sıkıntı yok baba. Bu Finals'ın biraz daha az yıkılan versiyonu gibi bir şey olmuş ve daha gerçekçisi olmuş bu arada. on numara benim hoşuma gitti.
Kanka bu Kurtlar Vadisi Irak'ta hissediyorum kendimi ya.
Evet evet evet, felaket.
Ama biraz şeye alışmak lazım. Hani böyle şey gibi değil de, iki bin kırk iki gibi değil.
Değil değil kanka ya. Alışmak gerekiyor. Yedim bu arada götten. Yakın mısın bana sen?
Geleceğim. Yakınım.
Beni çekebiliyorsun bu arada, sürükleyebiliyorsun. Baba paket oldu.
Oğlum ben de düştüm kanka. <laughs> Sniper alabiliyor muyuz ya?
Baba paket oldu.
Ben sniper oynamak istiyorum.
Ha, al kanka. Recon Sniper. Mesela buna pompalı eklemişler. Ya birinci silah var, ikinci silah var, pistol. Bir de pompalı çekebiliyorsun. on numara bir olay yani. Allah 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 Allah. Rodi dikkat oraya baba. Solun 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 karşı. Koydum oraya bir tane. Çok iyi. Lan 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 nerede? Ah be, şehit oldum baba. Karşı bina var kanka.
Bir dakika dur.
Yaşıyorsun değil mi? Tamam.
Öldüm kanka. <laughs>
Baba paket.
Kanka şeyi bilmiyoruz ki. Haritaları bilmiyoruz ya.
Evet evet, ilk başta bir mala dönüyorsun kanki ya. Kim kim sıktı bana? Gelsin bakayım o buraya.
Aldım bir tane headshot'ı koydum kanka.
Hadi bakayım.
İlk kill'imizi aldık kardeşim.
Hayırlı olsun.
Lan adam önümde lan. Ar
Oy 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 oy. Çok kalabalıkmış burası ya. Neredesin? Ben sende doğayım. Çatışmadan çık diyecektim.
Oo, yok lan. Lan tankla öldürdü.
Kardeşim imha oldu.
Şimdi ağır silah deneyeceğim.
Lodi sol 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 bina bina bina.
Millet nasıl yıkıyor binaları lan karşı yıkılıyor diye.
Gir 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 gir. Ben koydum kanki onu, gir. Ağzına vereceğim oğlum mermiyi, gir. Nerede o? Allah. Soldan mı yedik?
İçeride.
Nereden yedik? Ah be. Oo, yerde yatıyormuş. Bak tuttu sürüklüyor kanki beni.
Ha. Oo beni de tuttu lan.
Of, verdim mermiyi oraya kanka.
Gel gel buradan zorlama kanka. Boşuna.
Ben senin üstüne doğacağım şimdi çatışmadan kurtulursam. Aa, doğmadan önce ben senin şeyini izleyebiliyorum kameradan. Tadı muhabbeti ha. Burada burada sokak iki. Bir tane daha var.
Aldım onu da. Ah be, diğeri yanımızdaymış ya lan.
Evet. Ha, ilk açtığında bir mal oldun değil mi böyle lan? Her yerde bir şeyler patlıyor falan.
Ee, kanka bizim adamlar deli ya.
Niye?
Önündeki adamı sıkmıyor bizim şeyi. Fark etmiyorlar herhalde.
Fark etmiyor olabilir kanka ya. Felaket bir curcuna var çünkü.
Evet çocuğu nasıl çok oynuyor. Baksana ipne nasıl tutuyor lan?
Bak yanımda lavuk, yanımda baba baba. Bana da oldu aynısı kanka. Yan yana yürüyoruz düşmanla. Baba nereye gidelim? Geldi geldi geldi. geldi, geldi. Adam öldürdü beni ya. Neredesin kanki? Sen, seni geleyim ben. Seni bulayım.
Gel gel.
Ya götten yedim. Allah. Ya burada da pusma kardeşim. Evin dibine kanka girmiş oturuyor ya. Mal işsizin oğlu ya.
Gel amına koyayım.
Kanki milyon tane ev var. Herhangi bir tanesine girmiş kapının eşiğinde yatıyor ama. Salağın oğlu ya. Biraz zevk alın oğlum hayattan, zevk alın ya. Ah be evladı seni. Hangi C'ye gidiyorum? Lan oğlum.
Kanka A'ya A'ya yükleniyorlar ipneler.
A mı geleyim? Allah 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 Allah. Saldırıyorduk saldırıyorduk. Man down man down. <laughs> Amına amına amına. Oğlum ağaçlar ağaçlar devriliyor lan. Ya bu havayı uçurdum kanki.
Geleyim ben.
Kanki sana doğru koşuyorum. Geldim geldim geldim.
Ay öldüm lan.
Öldün mü lan? Ah be, tam gelmiştim ha.
Nasıl ben senin üstüne doğru.
Tamam gel. Bu sokak çok kalabalık. Dikkat buraya. Tankın arkasına saklan baba.
Geldi burada.
Geldim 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 geldim.
Ha, geldi.
Orru.
Beni de aldı be.
Ya ben şeyi dolduramıyorum ya. Hassasiyetimi ayarlayamıyorum kanka.
Bunda biraz şey yavaş geldi değil mi sanki?
Çok yavaş geliyor şu an bana.
Evet.
Acayip yavaş geliyor.
Ben onu kaç yirmi yedi yirmi altıya mı ne aldım? Bir de mouse'tan ayarladım galiba. Oğlum neler oluyor lan burada? Ananı. Kim o?
Oğlum önüme ağaç yıkıldı kanka. Ağaçtan dolayı adam beni vuramadı lan.
Ananı avradını.
Ama geldi vurdu sonra.
Bak görüyor musun? Mal benim yanımda koşuyor kanka, düşman mesela. Ortalık karışıyor yani, kim dost kim düşman. Şeyler fena felaket değil mi? Ağaçlar maaşlar, binalar.
Kanka oyun laf yok ya. Oyun çok iyi ama alışmamız lazım.
Evet. Call of Duty eline verir mi Call of Duty? Oğlum.
Bence verir.
Call of Duty anca şey, Nicki Minaj ekliyor amına koyayım. Hayvan herifler ya.
W W E karakterleri eklemiş kanka ya.
Ha gerizekalı. Kanka gelsene bana, yanındayım.
Nerede? Heh.
Sen öyle çekerken beni iyileştiriyorsun aynı zamanda.
He, aynen öyleymiş lan.
Geldiler baba, geldiler baba.
Ha geldi. Low kanka. Low low bir tane yedi benden.
Tamam öldü.
Oğlum bizim adam nasıl düştü lan oradan?
Kaldırsana kanka. Heh, aldı onu tamam. Ah!
Oğlum ben
Al onu. Allah be.
Bekle.
Mermi yok. Neredesin sen? Bende mi doğacaksın? Ha tamam buradasın. Al onu. Oo, karşı bina full doluymuş lan kanki. Ah be. Kardeşim patates oldu. Neredesin? Doğayım sende de kanki. Nereye gidiyorsun?
Kardeşim. Sağ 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 kanki sağ. Ah be. Niye dönemedik oraya?
Bir ayar daha yapacağım.
Sokaktan yedik.
Bak yalnız ben ayarlarımı tutturursam bunların benden çekeceği yok yani.
Öttüreceğim diyorsun ha? Mal nereye sıkıyor bu ya? Kimse yok orada, mal mal oynuyor ya. Sen mi sürüyorsun kanki arabayı?
Oğlum tank yok ben bilmiyorum. Tankın üstünde felaket gidiyorlar lan yalnız adamlar bizim.
He, oraya şey, tutunabiliyorsun veya uzanabiliyorsun. Ananı avradını. Kanki kanki kanki. Kanki şu bina felaket ya. O binayı bir uçurmanız lazım oraya ama.
Niye böyle oluyor ya?
Olur olur, yapacak bir şey yok, olur. Sıkıntı yok. Gel bakayım buraya. Keklik. Gel bakayım koçum.
Böyle bir.
Burası açılmıyor ya. Ah be. Nereden vurdu beni? Kanki C'ye gidiyorum.
Oğlum tankın kafası uçtu buraya lan.
Oy!
Abi var mı benim yakında? Right side var ama right side'da item kullanıyor. Büyük ihtimal gelmez şimdi.
Kanki buraya gelmen lazım.
Neyse sonra geldim. Geldim kardeşim.
üç beş kişi vardı, temizledik gibi. Aman aman. Bizim adammış. Ananı. Ananı. Nereden sıkıyor ya? Kanki kaç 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 kaç.
Bekle.
Bombalıyor. Kaç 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 kaç.
Oğlum adamlar koridorda olmuş. Bir alsana.
Evet, koridor koridor koridor. Bekle. Alacağım seni, bekle. Ananı avradı kardeşim. İyileştin değil mi?
Ha.
Oraya bir daha çıkalım mı? Koridora. Kaçıyor muyuz yoksa? Geldim. Gelemiyorum, geldim.
Sağda.
Sol geldi. İndi, tamam. Mermim bitti. Çek pompa.
Sağında olabilir.
Allah, mermi yok. Mermi yok. Oo, hayatımı kurtardı çocuk.
Ben yalama oğlum. <laughs>
Vallahi bile yalan oldu. Artık pompalı çektim kanki, mermim yok. E mi beyler, E mi?
Eee.
Ben yem olarak gidiyorum ya. Zaten mermim yok ya pompalıyla. Ananı.
Aldım bir.
Haydi bakayım. Baba Victor iki.
Kazandık lan. Kanka bir araba alacağım, araba.
Atla baba, atla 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 atla. Bindin mi sen arabaya? Var mı araban?
Ha bir tane araba bilmiyorum.
Tamam.
Evet.
Alırdım yoksa seni ha.
Oğlum yanıyor lan içeri.
Koy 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 koy.
Lavuklar bizi öldürdü lan. Bizim lavuk kazanıyor bizi.
Kanka eze eze geçiyorum pişleri var ya. Öndeki tank sen miydin lan yoksa?
Tankın arkasındaki bir araba girdi.
Bizi paket ettiler her zaman.
Geldim ben, araba senin içindeyim.
Aynen yürü kanki bas.
Ben gidemiyorum.
Bas lan. Öldü mü lan kardeşim benim, öldü ya.
Kanka ben üste binmeyeceğim bir daha. Üstten ölürüz.
<laughs> Buradan adam alayım. Var mı burada kimse beyler? Kimse yok. Heh, atla baba.
Kanka ama dur burada dur bence. Buradan yürüyerek gidelim.
Oğlum bana bir şey olmuyor kanki. <laughs> Ben sabahtan beri sürüyorum.
Git tamam sen git, ben buradan gideyim.
Millete çarpıyorum. Sıkıntı yok. Ver yanı, ver yanı, ver yanı, ver yanı. Of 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 of. Yedik götten yedik. Yakın mısın? Yoksun. Tamam. Geldim sana geldim. Geldim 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 geldim. Bastı baba. Aha gördün gördün. Önümüz. Yukarısı bir daha kanka. Lan sağ sağ.
Ah ya.
Allah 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 Allah.
Çek beni, çek beni, çek aşağı çek.
Öldüm oğlum ben. Yoklar burada doğuyor lan. Ne alaka?
Ya bu adamların doğum yerine gelmiş kanka.
Ha.
He lan A'ya yakın taraftaymış oğlum.
<laughs> Ne alaka diyor. Oo tank geldi kaç. Oy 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 oy.
Ay aman koyayım ya. Nasıl düştüm ya? Ben öldüm mü?
Yok neredesin? Bekle. Geldim bekle. Aa kaldırdı tamam okey okey.
Ha kaldırdı adam.
Ya kanka tank bize bela abi. Gidelim buradan ya. Gel C'ye gel, C'ye C'ye. Ah be öldüm.
Aman koyayım. Tanka anti şeyi vurdum kanka. Patladı mı bilmiyorum. Patlamadı. İşe yaramadı.
Harbi mi?
Yemin ediyorum sana adamlara sıktım sırf gideyim tankı patlatayım diye, o da işe yaramadı kanka.
<laughs>
Ha, tanka bir çözüm bulmamız lazım.
Kanka şey patlatabiliyor aslında. Support hallediyor onu.
Ben support değilim ki. Tamirciyim.
Şey şey engineer engineer. Engineer bazuka atıyor kanka ona. Nerede o lavuk?
Attım da işlemiyor ki kanka.
Nerede o lavuk? Gelsin bakayım o buraya kanki.
Ha buradan mı ona koyayım karşımda ya. Nereye gitsem karşıma çıkıyor. Beni takip ediyor bu.
Aha. Bu gelsin bakayım buraya ya. Aha burada lavuk. Lan oğlum ben.
Hı.
Paket olduk bu paket olduk. Dur bakayım halledeceğim onu. Ölme kanki sen bir. Ha bazuka böyle çekiliyormuş.
Tamam direkt artık.
Ah be evladı ya. Sniper'lara bundan sonra bazuka kanki. Parlayan bir şey görünce ağzına vereceğim bazukayı. Var mı başka? Cazcuz yapan varsa göster bana. Hatırladın mı lan beni ya? Os lan.
Arkamızdan geliyor lan.
Nereye gidiyorsun baba? Arkandayım ben sana ama sen. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Arkaya dolaşacağım.
Ee, ne yapıyor lan bu Rıza Başkomiser? <laughs> Rıza baba.
<laughs>
Oğlum bu ne lan böyle?
Çok fena oyun lan.
Değil mi? Arka arka ah be ah be.
Yanıyorum kanka.
Mahvetti bu sokakta bir tane piç.
Sen iyi vurdun ama ha. Ya adam vuruyorsun sen.
Ben üç tane vurdum yani. İlk el çok güzeldi de ondan sonra bozdu. Dünyanın sonuna doğmuşum. Ver mermiyi, ver mermiyi, ver. Baba gel A'ya gel baba. Baba gel A'ya baba. Kişiler beş kişi giriyorlar. beşe bir giriyorlar ya. Tam bunlar Allahsız ha, ben sana söyleyeyim. Şu A'yı bir alalım ha kanki senle. Doğdum yanına geldim. Oo full orası ne oluyor? Full sniper piçlere. Ne oluyor bunlara?
Kanka hepsini dağıttım. Hepsini dağıttım.
Sen büyük bir adamsın var ya, sen Napolyon Bonaparte'sın kanki sen, biliyor musun? Ah be öldüm be.
Napolyon benim oğlum.
Beni kaldırsana, arkandayım arkandayım.
Nasıl öldü kardeşim?
Arkandayım. Ah be karşım götten yiyor.
Kardeşim ölüm pahasına seni kaldıracağım ben.
Hadi lan hadi lan sen var ya büyük bir adamsın ha.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Bekle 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 ölme be ölme.
I got you!
Ölme Pepe ölme Pepe adam önümüzde ha. Valla kaşla, gö kaşla göz arasında hani halletti baba onu.
Ağacın arkasındaydı, görmüyorum.
Explosive ready!
Adam bu kafayı çıkarsa var ya, ben ona neler yapacağım da. O gitti baba. Bir de benden.
Harbi mi?
Ağzına verdim bazukayı, ağzına verdim onu. Ölme kardeşim, ölme. Arkadan dolaşmasyon yaptım kanki.
Kanka geleceğim.
Allah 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 Allah. Bu ne lan, yakıyor bu.
Ananı sikim, adam bazuka attı.
Kanki buraya iki kişi olacak işte, buraya gelmesi lazım ekibin adamı kadar da. Ah be yavrum be, ah be yavrum, eh be Suat.
Oğlum ben nasıl uçuyorum? Adam beni neyle vuruyor ki ben böyle uçtum?
<laughs> Görmedim mi?
Gördün mü kanka ama?
Söyleyişi çok komik. Geldim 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 geldim.
Gördüm.
Oo, seni ne yaptılar kanka?
Geçmiyor ki.
Git ya. Ben kendimi görmüyorum. Sen beni nereden görüyorsun?
Bomba attı ha.
A'yı Ma'yı aldık gibi ama C'yi verdik kanki bu sefer de ha. Gel sen bir C'yi alalım ha.
Geçebilirsek, yoldan geçebilirsek kanka.
Burada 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 sol sol sol.
Yok kanka ya.
Abi adamlar her yerde. Lan ne oluyor lan burada?
Patates oldu.
Dünyanın sonuna doğmuşum. Oha be kardeşim, oha be. Lan lan lan. Hayvan herif seni. Nasıl bir anda baskın yiyoruz ben anlamıyorum ki bu işi ya. Yalnız satarım lan. Of be, tank koydu. Yoksa var ya alırdım hepsini. Ya oğlum yatma burada, karı gibi yatma ya. Kalk oğlum ya hak diye. Patlat oğlum yavşakları, patlat koçum benim. Ver mermiyi ver, kaldır çocuğu, kaldır çocuğu çabuk çabuk çabuk. Çabuk dalıyoruz abi, dalıyoruz dalıyoruz dalıyoruz. Hadi koçlarım, hadi koçlarım, hadi. Hadi yavrum. Kalk oğlum, kalk oğlum, kalk oğlum. Etinden korkanın kemiğini demişler kardeşim benim as. Nerede o tank? Vallahi bir tane koydum tanka. Doldur mermiyi. Ah be, koyamadım ikinciyi. Tank geldi. Ha bizim tank. Okey. Koydum ona bir tane. Hiçbir şey olmuyor. Ben anlamadım ki buna. Şey yapamayacağız herhalde bunu abi. Tanka çalışıyorum full ama bir halt oldu yok yani. Ah be yavrum, ilk defa kaybettik be. Neyse görüşürüz.